Merhaba, ben Mihenk Taşları Kaptanı Muhammed Ali Baytekin. Gaziantep'in Nizip ilçesinde Salih Ekmekçi İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Mihenk Taşları takımımız üç kişiden oluşmaktadır.
Merhaba, ben Nursel Akkız. Mihenk Taşları grubunun üyesiyim. Öğretmenlerimizin yaptığı duyurular sayesinde Teknofest yarışmasına katılma fırsatı bulduk.
Merhaba, ben Mihriban Çağlayan. Salih Ekmekçi İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest sayesinde hayalini kurduğumuz projeleri hayata geçirme fırsatı bulduk. Heyecan ve merakla yeni projeler üretmeyi hedefliyoruz.
Geometrik robotu, geometrik şekiller ve cisimler hayatımızın her alanında bulunmaktadır. Hayatımızın her alanında bulunan matematiği oyuncaklar üzerinde kullanarak bir eğitim materyali tasarladık.
Geometrik cisimlerden bir robot hazırlayıp bunu seslendirdik. Sınıf seviyesine göre şekillerin ve cisimlerin özelliklerini anlatan seslendirmeler yaptık. Öğretmenlerimizin yaptığı duyurular sayesinde matematik dersini daha eğlenceli ve kalıcı hale getirmeyi amaçladık.
Robotumuzun gövdesi kare prizma, ayakları silindir, kafası daire olacaktır. Yerleştirdiğimiz butonlar sayesinde o bölgenin özellikleri sınıf ve yaş grubuna göre seslendirecektir. Böylelikle daha, konular daha kalıcı olacaktır.